Selamün aleyküm gönlü güzel takipçilerim. Arısoyun Hobileri YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hepinize Mevlana diyarına şöyle kucak dolusu selamlar, kucak dolusu çiçekli günler diliyorum değerli dostlarım, değerli takipçilerim. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bizleri de soracak olursanız elhamdülillah iyiyiz arkadaşlar. Evet, şöyle bugün sizlerin karşısına hem dikenler tacı kızlarımla geldim, hem de böyle gördüğünüz gibi rozet kızlarımla geldim arkadaşlar. Şöyle güzel kızlarımla geldim. Bugün çiçeklerime uzun ömürlü olması için ve oksijen etkisi yaratan bir kür yapacağız arkadaşlar. O kürle birlikte çiçeklerimden de bahsedeceğim. Bahar ayında bunu hatırlıyorsanız köksüz bir şekilde dalından ekmiştim arkadaşlar. Kökü yoktu. Sadece dalı vardı. Bakın bu şekilde hem tuttu hem de her tarafı artık çiçek oldu arkadaşlar. Şu güzelliğime bakar mısınız? Buket buket. Allah'ım seni yaradana kurban olurum ben şu güzelliğime arkadaşlar. Bu arkadaşlar ithal olan dikenler tacı benim bu güzel kızım. Çok da seviyorum. Çok da tatlı açtı bu şekilde. Biliyordum zaten ben rengini ne açacağım da. Sizlerle bu şekilde açtıktan sonra paylaşmak istedim ben bu güzel kızımı. Köksüz bir şekilde ektim arkadaşlar. Ekerken toprağına can suyu vermedim. Buna dikkat edin. Köksüz bir şekilde ektim. Toprak nemliydi. Nemli bir toprağa adapte ettim. Yani ben bunu nemli bir toprağa ektim. Ektikten sonra can suyu vermedim. Toprağın nemiyle bir hafta durdu. Toprak kuruyana kadar. Ondan sonra çiçeğimi 4-5 günde bir 4-5 günde bir suladım arkadaşlar. Bakın bu şekilde şimdi çiçek açtı her tarafından benim bu güzel kızım. Onun yanında da şöyle benim zaten tek kıştan ektiğim dikenler tacı kızımı da şöyle göstermek istiyorum, bu güzel kızımı da. Evet arkadaşlar, bugün şöyle rozetlerle ve dikenler taçlarıyla geldim. Şöyle rozet kızımın da tohumunu göstereyim. Bakın arkadaşlar, tohuma gelmiş bu şekilde. Bu tohumunu alacağım. Şöyle bakın, küçük minik minik. Dikenler tacından sonra arkadaşlar en sevdiğim çiçeklerden birisi de rozet çiçeği. Niye derseniz bakın dikenler tacı direkt güneşin önünde, cam önünde duran bir çiçek. Ama yaz kışta çiçek açan bir çiçek. Yani dayanıklı bir çiçek. Aynı şekilde rozet çiçeği de öyle arkadaşlar. Yaz kış çiçek açıyor. Kışın içeriye alıyorum ben bunları. Yazın da dışarıda balkonda bakıyorum bu güzel kızlarıma gördüğünüz gibi. Beyaz rozet çiçeği arkadaşlar şu pembe rozete göre biraz daha nazlı tohumlanıyor. Bakın şöyle pembe beyaz rozetin şeyini göstereceğim, tohumunu göstereceğim sizlere. Şöyle bakın burada. Bunlar biraz daha şöyle kurusun. Şöyle açılmaya başlasın. Daha şimdi şu an üstleri kabuklu. Kabuğunu kendi atıyor. O zaman kendi kabuğunu attıktan sonra bu tohumun olgunlaştığını anlıyorum. Onu takip ediyorum. Hemen alıyorum arkadaşlar.
Onun yanında da bakın şöyle açık pembe renginde olan kızım var. Bu tatlı kızım benim. Biliyorsunuz ki beyaz rozetleri sadece 2 saksım var. O yüzden tohumlarını aldım arkadaşlar. Çoğaltmayı düşünüyorum önümüzdeki yaz. Beyaz rozet kızlarımın tohumlarını aldım arkadaşlar. Onu önümüzdeki yaza Allah izin verirse çoğaltmayı düşünüyorum. Hem dayanıklı bir çiçek hem de şöyle görseli gerçekten çok güzel bir çiçek. Yazın kışın bu şekilde açan bir çiçek arkadaşlar. O yüzden rozet çiçeğini çok seviyorum. Rozet çiçeğinin bir ismi de pervane çiçeği arkadaşlar. Toprağa da kurudukça su veriyorum ben bu güzel kızlarıma. Dikenler tacı da öyle arkadaşlar. Toprağa kurudukça su veriyorum. Cam önünde duruyor arkadaşlar benim bunlar. Sakın ha sakın dikenler tacını yerini değiştirmeyin arkadaşlar. Yerini değiştirdiğiniz zaman çok çabuk küsüyor dikenler tacı. Haberiniz olsun. Ve aylarca da kendine gelmiyor. Evet, çünkü ben birkaç tane dikenler tacımın yerini değiştirdim. Yerini değiştirdikten sonra çiçeklerim kötü oldu. Onları budayacağım. İleriki günlerde budayınca da paylaşacağım sizlerle. Bakın şöyle gördüğünüz gibi bu güzel kızlarım bu şekilde açıyor arkadaşlar. Şu da fuşya olan rozet çiçeğimin tohumu. Görüyor musunuz nasıl güzel tohumlanmış. Bunlar şimdi hepsi şu an dışarıda arkadaşlar. Balkonda ne zamana kadar? Soğuk gelene kadar. Aynı zamanda rozet çiçeği soğuğa dayanıklı bir çiçektir. Şöyle dikenler tacıma ve rozet çiçeklerime bugün uygulayacağım kür arkadaşlar. Çivili paslı su, bakın gördüğünüz gibi orijinal saf böyle bu şekilde. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, gördünüz mü? Bakın nasıl küflenmiş su. Bunu vereceğim. Çiçeklerimize hem coşturur bu, hem daha çok çiçek açtırır, hem de çiçeklerimizin ömrünü uzatır arkadaşlar. Aynı zamanda eğer çiçeklerimizin dallarında ve yapraklarında sararmalar var ise onlara da iyi gelir. Daha da çok çiçek açmaya yarar. Paslı çivili su arkadaşlar çiçeklerimize oksijen etkisi yaratıyor. Yani oksijen görevi yapıyor. Şöyle kenara alayım. Bakın benim şöyle 2 litre bir suyum var. Bu şekilde yoğurt kovasına koydum. Şöyle de çalkalayayım gördüğünüz gibi. Bunu da yaparken toprağımız nemli olsun arkadaşlar. Benim topraklarım nemli. Akşamdan sulamıştım. Ben şöyle göz kararı 2 litre suyun içine bu şekilde paslı çivili suyu inceltiyorum. Gördünüz mü? Bakın nasıl paslı çivili suyu. Yani bir çay bardağı gelecek şekilde verdim arkadaşlar. Şöyle bunu kenara koyalım. Her saksıya bu sulandırdığım, yani incelttiğim paslı çivili suyu her saksıya bu şekilde bakın gördüğünüz gibi şöyle birer bardak veriyorum.
Hem çiçeklerimizin ömrünü uzatacak arkadaşlar bu işlem, hem de çiçeklerimizin daha çok çiçek açmasına yarayacak. Şöyle gördüğünüz gibi benim kenarda muhakkak her zaman için bu şekilde paslı çivili suyu bulunur arkadaşlar. Arada bir çiçeklerime veririm. Bugün baktım düşündüm, tam bunun zamanı şimdi. Ben bu güzel kızlarıma paslı çivili suyun, küflü suyun tam vakti olduğunu düşündüm. Uzun zamandır vermiyordum çünkü. Eskiden çünkü annelerimiz çiçekleri tenekelere ekerlerdi arkadaşlar. Hani eskiden sanki yoğurt kovası veyahut da saksı mı vardı? Tenekeler ekerlerdi. O tenekeler küflendikçe o çiçekler öyle bir coşardı ki şimdi düşünüyorum ki demek ki demir vitamini yapıyormuş. Paslı su arkadaşlar çiçeklerimize demir vitamini yapıyor. Bunu unutmayın. Her çiçeğe verebilirsiniz. Özellikle hangi çiçeğiniz büyümüyorsa ya da açmayan çiçeğiniz varsa hem çiçek açtırmaya yarıyor arkadaşlar bu paslı çivili su. Hem de çiçeklerimizin sağlığını koruyor ve daha güzel olmasını sağlıyor. Evet, şöyle dikenler tacı kızlarımla, rozet kızlarımla sizlere bugün paslı çivili sudan bahsettik arkadaşlar. Şu güzelliklerime bakar mısınız? Şu güzelliklerime bir maşallah yazarsanız seviniriz. Sizlerin bir beğenisi, bir yorumu bizler için çok önemli arkadaşlar. Yorum ve beğeni atmayı unutmayın diyorum. Hepinize Mevlana diyarına şöyle kucak dolusu selamlar, kucak dolusu çiçekli günler diliyorum. Sağlıcakla kalın, Allah'a emanet olun. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle.